Şu an oto buzdolabı tamirindeyiz. İndel B buzdolabı. Şu dolabımız. Ama bu dolabımızı açmışlar. Sensörünü kesmişler. Dolabımız yine tamirde şu anda. Herhangi bir sıkıntısı kalmayacak İnşallah tamir bittiğinde. Şu anda şu dolabımızı görüyorsunuz. Sensör kablonu kesmişler. Ama niye kestiniz bunları? Bu dolapta %99 gaz kaçağı var. Öyle gözüküyor. Kesme sebebi neydi onu çözemedim şu anda. Yani hiç yapılan işler mantıklı bir işler değil. Baktığımız zaman sensör kartımız burada. Farklı farklı bir şey takmışlar buralara. Bunları hiç ellemeden bize bunu tamir gönderseniz daha sağlıklı olurdu. Ama şu anda evet, kestiğiniz kart gördüğüm kadarıyla sensör kartına benziyor. Kablosu. Şu anda biz bunu ne yapacağız? Kontrol amaçlı gaz kaçağını kontrolünü yapacağız. Dolabımız şu şekilde. İndel B buzdolabı. Evet, sıfır ayarında bir dolap. Şu anda gaz kaçağı var. Şimdi bir deneyelim. Şu anda gaz kaçağı için içine basınç uyguluyoruz. Bir yerden sesler geliyor ama bunu birazdan makinemiz durduğunda tam bir test edeceğiz. Dönüş borusunu alabilir. Veya da kaçağımız var büyük ihtimal.
Bunu sökeceğiz. Evet. Kaçağımız içeriden gidiyor şu anda. Kaçağı bulduktan sonra işlemimiz bitecek. Arkadaşlar gaz kaçağımız burada. Şöyle ki. Evet, Indel B buzdolabımızın gaz açığı göründüğü gibi oradan çıktı. Bu Erzurum'dan gelen bir buzdolabımız. Şimdi biz bunu tabii ki tamirini yapacağız. Kaçak tamiri yapacağız. Erzurumlu abimize sağlam bir şekilde teslim edeceğiz bunu. Dediğim gibi. Ama bunda işte yapılmaması gereken bazı şeyler var. Keşke bunu arızayı başka yerlerden değil de direkt oradan arasalardı. Şu arızayı buradan bu kabloları keserek, yani bu sensörleri falan kestikten sonra sıkıntı yani bu dolabın orijinali bozulmuş oluyor. Şu an gerçi biz onu uğraşacağız. Artık nereden kesmişler onu bulmaya uğraşacağız biraz. Çünkü bunlarda elektronik iki tane kart var. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür buzdolabının tamiri bakımı hepsi yapılıyor. Şu dolabımızda kılcal tıkalı, bunu zaten gövdeyi ya açacağız, kılcal bağlayacağız yeniden veya kendi kılcalını açmaya çalışıyoruz şu anda. O dolabımızda öyle bir sıkıntısı var. Şu an bu tamiriyle de ilgileniyoruz. Biliyorsunuz bunlar sıfır ayarında dolaplar. Motorlu bunlar, 12 volt veya 24 volt oto buzdolapları. Bunlar da tırlarda veya otobüslerde, kamyonlarda, taksilerde kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.